Sakarya'nın Karasu ilçesi plaj noktası sıfır bölgesindeyiz. Ve çok dikkat çeken bir haber paylaşmak istiyorum sizlere. Hemen kameralara da yansıyor. Kameraman arkadaşım bir gelsin. Ve özellikle de işte bu kameralara yansıyan ufaklık Karabatak'ı bulduktan sonra hemen yanındakilere haber verdi ve ardından da bir canlıyı kurtarmış oldu. İsterseniz gelin mikrofonlarımızı bir uzatalım. Nasıl buldunuz bunu?
Ee, ben böyle geliyordum, sonra da karşıma çıktı.
Peki ilk anda ne yaptınız mesela? Ne hissettiniz?
Ee, çok e, ilk önce öldü zannetmiştim. Bir baktığımda e, kıvrılıyordu.